Kızılay metro istasyonunda Batı Kent ve Koru yönünde düzenli aralıklarla seferler düzenlemekteymiş. Şimdi aşağıda Kızılay durağında metro hareket saatleri verilmiştir. Yani 6.20, 6.27, 6.34, 6.41 şeklinde. Bu Kızılay Batı Kent'i vermiş. Bir de Kızılay Koru'yu vermiş. 6.25, 6.29 ve 6.33 şeklinde gidiyor. Buna göre Batı Kent ve Koru istikametine giden metrolar Kızılay istasyonundan ikinci kez saat kaçta aynı anda hareket ederler demiş. Şimdi ilk kez ne olmuş bunlar? 6.41'de mi? Bakın ilk kez 6.41'de ne yapmış onlar? Birlikte hareket etmişler. Şimdi o zaman şöyle yapalım. İlk kez 6.41'de hareket etmişler. Şimdi şöyle yapalım. Bakın burada 4, burada 4, burada 4, burada 4 arttığı için. Bakın o zaman burası 6.41. O yüzden ilk kez 6.41'de hareket etmişler diyoruz. Peki devam edelim şimdi. Şimdi burada kaç artıyor? Burada bakın 7 artıyor. Burada 7 artıyor. Ama burada kaç artıyor? 4 artıyor. Demek ki 7'nin ve 4'ün katları olması gerekiyor. 7 ve 4'ün ekoku aralarında asal olduğu için çarpımların eşittir. Yani 28'dir. Şimdi 28 dakika sonra ikinci kez ne yapacaklar? Aynı anda hareket etmiş olacak. Peki ben buna 28 eklediğimde ne olur? 7.09 olmuş olacak. Yani 7.09'da ikinci kez aynı anda hareket etmiş olacaklar. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki sayı ile buradaki sayı aynı. Peki bunların bölündüğü sayılar farklı. Yani 3 ve 7'ye bölünecek. Aynı sayı olduğu için bunlar mutlaka 3 ve 7'nin katları olmuş olacak. Yani 3 ve 7'nin ekokunu alacağız. Nedir ekoku? Aralarında asal olduğu için 21. Demek ki bu ABC artı 12 sayısı 21'in bir katı olması gerekiyor. Hemen şöyle yapalım. ABC artı 12 21'in katına eşitlemek zorundayız. Şimdi burada ABC sayısının alabileceği en küçük değeri soruyor bize. Şimdi en küçük değerimiz K'ya 6 verirsek ne olur? Bakın K'ya 6 verdiğimizde yani burası 126 olmuş olacak. Şimdi biz buradaki 12'yi sol tarafa attığımızda bundan çıkartalım. Ne olacak? 114 olmuş olacak. Bu da ABC eşit. Yani K'ya 6 verdiğimizde biz 3 basamaklı en küçük sayıyı bulmuş oluyoruz. Ki zaten burada en küçük sayıyı istemiş oluyor bize. Demek ki A'mız 1, B'miz 1, C'miz 4 olmuş oluyor. Bunların toplamı ise bize 6 cevabını vermiş olacak.
Ülkemizde tarih, gün, ay, yıl şeklinde gösterilmekteymiş. Şimdi palindrom günler, şimdi şöyleymiş. Ok işaretinde okunan, bakın burası 20.01 diye okunuyor. Burası 2001 olmuş oluyor aslında. 20.01 bu şekildeymiş. Yağmur palindrom gün olan 02.02.2020 tarihinde nişanlanmış ve en yakın palindrom günde evleneceğini açıklamıştır. Yağmur nişanlandıktan kaç gün sonra evlenmiştir? Şimdi bakın 12, bakın 12, 02 tersten okuduğumuzda 20, 21 değil mi? O zaman ne olacak? 2021. Bakın bu şekilde. Peki nişanlandığı tarihimiz 02. Altına yazalım. Burası 02. Bakın burası da 2020. Bunu çıkartalım. Şimdi çıkardığımızda burası 1 olacak. Burası 0 olacak. Burası da 10 olacak. Bu şu demektir. Yani bir yıl, değil mi? Bir yıl 10 gün demektir aslında. Bir yıl kaçtır? 365'tir. 10 ekleyeceğiz. Bir de artı 1 ekleyeceğiz. Çünkü bakın 4'ün katı olan yıllar her zaman artık yıldır. Yani Şubat 29 çekmiş olacak. O yüzden buraya artı 1 eklemiş olduk. Bu da toplamı bize ne yapacak? 376 olarak vermiş olacak.